Karadeniz'in incisi Samsun'un Ayvacık ilçesinde, değerleriyle büyüyen, bilimle gelişen bir okul. Ayvacık İmam Hatip Ortaokulu. Donanımlı sınıflar ve zengin fiziki imkanlarla eğitimde fark yaratıyoruz. Alanında uzman öğretmen kadromuz ile öğrencilerimizi geleceğe donanımlı bir şekilde hazırlıyoruz. Sadece akademik değil, ahlaki ve manevi gelişimi de önemsiyoruz.
Aa, yeter. Gitti gitti.
Öğrencilerimiz bilimle buluşuyor. TÜBİTAK, eTwinning ve Teknofest'te üretmenin heyecanını yaşıyor.
Merhaba, ben Ayşe Minel Baybars. Samsun Ayvacık İmam Hatip Ortaokulu'nda 5. sınıf öğrencisiyim. 2025 Teknofest yarışmasında projemiz olan Virtutech Explorers, Geleceğin Mesleklerini Deneyimle projesinin takım kaptanıyım. Bizimle beraber sanal gerçeklik dünyasında geleceğin mesleklerini denemeye hazır mısınız?
Hello everyone! Today is April 23rd, Literature 17 and Children's Day in Turkey.
Sadece sınıfta değil, hayatın her alanında öğrencilerimizin yanında oluyoruz. Sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerle onları çok yönlü bireyler olarak yetiştiriyoruz. Başarının arkasındaki en önemli güç, aile, öğrenci ve öğretmen işbirliği. Hep birlikte çocuklarımızın yanındayız. Sen de bu büyük ailenin bir parçası ol. Ayvacık İmam Hatip Ortaokulu seni bekliyor.